Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben çok iyiyim. Bugünlerime çok şükürler olsun Rabbime. Çok iyiyim. Ama bir sorun var arkadaşlar. Şimdi ben bugün hemen konuya giriyorum. Ben bugün bir video attım. O videomda da alışveriş yaptım ve eşimle işte e, sohbetli videoydu. Sonra alışverişimi paylaştım. O videomu izlediniz arkadaşlar ve orada birisi gelip, birisi demeyeyim esasında, yani benim ağzım gitmiyor arkadaşlar söylemeye. Benim takipçim, e, nereden biliyorum? Onun oradaki hesaptaki ismine, hesaba basarak bana ne yorum bıraktıysanız, hepiniz için geçerli. Bana ne yorum bıraktıysanız, hangi videoma ne yorum yaptıysanız ben o yorumları görebiliyorum. Ve bana öyle bir yorum bıraktı ki o yorumu okuduktan sonra ben o hesaba bir girip bakayım dedim. Acaba benim takipçim mi? Önceden nasıl bir yorum bıraktı diye. Acaba hani nasıl böyle bir yorum bırakır diye inan, inanamadım ve o yaptığı yorumu ben kendisine yakıştıramadım. Hatta ben o videoma, o alışveriş videoma onun yorumunu sabitledim. Şimdi arkadaşlar e, hesaba hesabın üzerine, üzerine tıklayınca bana ne yorum yapmış? Bana hep güzel yorumlar bıraktı. Yani geçmiş olsun, Allah şifa versin, alışverişlerde vesaire vesaire güzel yorumlar, olumlu yorumlar bırakmış. Ama bu videomda nedense direkt bana yazdığı, e, Emine sen çok genç bir bayansın ama yaşına göre büyük gösteriyorsun. E, biraz kilo ver, kilona dikkat et. İki tane yorum bıraktı arkadaşlar. Bir yorumda da şey demiş, işte e, hastalı, hastasın. Nasıl dedi arkadaşlar ya, şu an cidden yani böyle sinirden ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani yorumunda diyor ki ne o kadar elin yüzün gözün şişmiş ki e, tuzlu yeme, e, tamam tuzlu yeme diyerek bana tamam şey diyor, hani tuzlu tüketme hastasın. Evet anlıyorum, oraya kadar kabul ediyorum ama sonunda da patates gibi oldun. Bilmem gözlerin çok şişti vesaire vesaire. Sizler o yorumları okudunuz. Keşke arkadaşlar şuraya yazsaydım ne olduğunu. Ben direkt saçımı kapatıp videoya başladım. <sighs> Ve ben de oraya birkaç şey yazdım. Sizler de geldiniz, sizler de bir şeyler yazdınız. Ama cidden onu bana yazan bir bayan mı değil mi, e, isim olarak bayanı andırıyor. Ama bence bu yorumu yapan bayan. Yani bir bayan olarak cidden ben bile utanıyorum. Resmen ben bile utanıyorum. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle bir hastayla konuşmasını öğrenelim. Evet, ben hastayım, bunu kabul ediyorum. Ben size demiyorum ben hasta değilim veya ben dört dörtlüyüm. Veya şöyle de diyeyim, evet sizin eliniz ayağınız tutuyor, siz güzel olabilirsiniz, zayıf olabilirsiniz. Belki tane tane güzel hızlı anlatabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Hızlı yürüyebilirsiniz. Eliniz ayağınız titremeyebilir, kilonuz normaldir, nefes alıp vermeniz normaldir. Nasıl siz kendinizi öyle görüyorsanız ben de sizin gibi olmak zorunda değilim veya ben siz değilim. Gelmiş benim kiloma takmış, böyle böyle, yok sen çok kilolusun vesaire. Evet kiloluyum çünkü ben bunu her videomda söylüyorum. Ben hasta bir bayanım. Ben ilk önce Allah'ın izniyle sonra ilaçlarla ayakta duran bir bayanım ve hayata tutunmaya çalışıyorum. Bunu unutmayın. Bir yorum yaparken karşı tarafı düşünün ve ilk öncelikle düşünerek yazın. Ee, o yorumu siz kendi üzerinizde deneyerek, yani öyle e, ki ilk öncelikle kendinizi koyun o yorumun üzerine, ondan sonra yorum yazın arkadaşlar. Ee, yani çok ayıp, cidden çok ayıp, utanıyorum. Bir de şuna dikkat ettim ben. Ne zaman ben eşimle böyle videolar paylaştığım zaman illaki böyle iki üç kişi geliyor ve cidden böyle kıskançlık mı desem, fesatlık mı, haset mi desem artık adını siz koyun, ben anlamıyorum. Neyimizi kıskanıyorsunuz veya neyi haset ediyorsunuz, neyi çekemiyorsunuz? Bilmiyorum. Bence burada çekememezlik var. Neden özellikle eşimle bir alışverişe gittiğim zaman veya bir muhabbet ettiğim zaman siz hemen köpürüyorsunuz ve yorumlara döküyorsunuz kendinizi ve başlıyorsunuz atıp tutmaya. Mesela geçen günde bana öyle bir yorum gelmişti. İşte sen hastasın, yanında adamı gezdiriyorsun, kendin iyisin ama yanındakine bir bak gibi gibi, bunun gibi buna benzeri birçok yorum alıyorum ama cidden utanıyorum ve bu yorumları bana yapanları ben hiçbir şey demiyorum. Ben kesinlikle beddua da etmem arkadaşlar. Ben Öyle beddua etmesini bilen, okuyan, söyleyen biri değilim. Ben sadece onu Rabbime havale ediyorum. Onu demeyeyim, benim hakkımda böyle düşünenleri, çünkü bir kişi değil bunlar. Ben onları Allah'a havale ediyorum. Rabbim en güzelini bilen, görendir. En güzelini yerli yerinde verendir. Ama şuna, şunu da söylemek istiyorum. Hiç kimse güzelliğine, gençliğine, hiçbir şeyine güvenmesin. Çünkü bir söz var. Ee, nasıldı o söz? Güzelliğine güvenme bir sivilce yeter. Zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Eğer ki hani bir sözde var ya, hepimiz birer engelli adayıyız. Evet, bugün sağlıklı olabiliriz, bugün fidan gibi olabiliriz ama beş dakika sonra ne olacağımızı Rabbim bilir, Allah'ım bilir. Rabbim neylerse güzel eyler. Ee, ama lütfen yorum yaparak düşünelim ve hiçbir zaman içinde böbürlenmeyelim. Yani böyle gururlanmayalım. Ben sağlıklıyım. Ben, benim elim ayağım tutuyor. Aa, şuna bak ne kadar kilolu. Aa, neden yavaş yürüyor? Niye hızlı gitmiyor? Gibi gibi. Yani lütfen böyle düşünceleri silelim. Çünkü hayatın bizlere ne getireceğini bilemeyiz. Ben bu hastalıklarıma çok genç yaşımda başladım. Çok genç yaşımda tattım, tanıdım, tanıştım. Ama yine de hastalığıma hamdolsun. Bugünlerimize de şükürler olsun, şükürler olsun Rabbime ki ayaktayım, çoluk çocuğumun başındayım. Her şeylerini kendim yapabiliyorum. Yapamadığım yerde eşim ve çocuklarım yardım ediyor. Rabbime şükürler olsun ki kimseye, Rabbimden başka kimseye el avuç açmadık. İnşallah bundan sonra da böyle olur. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Ve hani şey, kilolusun falan deyişine de ben cidden çok kızdım. Ben kiloluyum veya zayıfım veya çirkinim veya güzelim. Sana ne? Senin ne ilgilendiriyor? Senin için ne, ne var yani? Ee, hadi diyelim ben güzel oldum. Ben zayıf oldum. Ee, senin eline ne geçecek? Yani onu ben bilemiyorum. Hiçbir şey de çıkaramıyorum, çözemiyorum. Ne diyeyim? Ben oraya birkaç kelime yazdım sana.
İnşallah, gerçi arkadaşlarım, ablalarım da gelip yazdı. İnşallah bunlar sana ders olmuştur. Bir de arkadaşlar oraya gelip yazdı ki işte ben e, Allah şifanı versin ama ben sana kötü niyetli yazmadım. Evet tamam anlıyorum, kötü niyetli yazmamış olabilirsin ama en son yazdıkların neydi? Bir yorumla kalmamışsın. Birkaç yorum bırakıp hep böyle e, nasıl diyeyim arkadaşlar, dalga geçer gibi, aşağılayıcı değil ama dalga geçer gibi. Cidden dalga geçer gibi yorumlar bıraktı. Gençliğine güvenme. Rabbimin neler getireceğini bilemeyiz. Seni tekrardan Allah'a havale ediyorum. Çok konuşmak istemiyorum. Çok şeyler konuşmak isterim. Ama cidden tutuyorum kendimi. Ve burada beni izleyen ablalarıma, kardeşlerime saygı duyuyorum. Cidden şimdi bu videoyu yaptım diye bana kızacaklar. Ama arkadaşlar lütfen bana da hak verin. Çünkü ben böyle anlattığım zaman bana iyi geliyor. Yoksa ben tüm gün boyunca bana böyle yorum yaptı, ne gereği vardı, yazık günah değil mi? Yani kendisi için yazık günah değil mi? Neden böyle bir yorum yazıyor diyerek kendi kendime hep böyle düşünüyorum. Zaten o yorum okuyanlarınız da var ve bana yazdınız ki Emine o yorumlara aldırış etme, yoluna devam et. Ee, yani hiç e, ödün verme diye. Evet, hiç de vermeyeceğim. Ben inançlı bir bayanım. Rabbimden geldi. Rabbim de alacak inşallah hastalığımı üzerinden, üzerimden. İyi günler ileride. İnşallah diyorum. Rabbime de hamdolsun hastalığıma. Çok şükürler olsun ki Rabbim bu dünyada bu hastalığı gösterdi ve verdi bana. Bu güzel çiçeğini bana layık gördü. Rabbim bana yakıştırdı bunu. Rabbime binlerce defa şükürler olsun. Elhamdülillah. Bu yalan dünyada ben bunları yaşıyorum ama gerçek dünyada inşallah bana kefaret olarak geri dönecek ki bu gerçek yalan dünyada böyle bir şeyleri yaşamayıp gezip tozan, hava atan, kişilerle dalga geçen, küçümseyen, küçük gören, yukarıdan bakan vesaire gibi kişiler, kişileri de vay haline, vay halinize diyorum. Rabbim sizleri affetsin. Dediğim gibi burada yaşadıklarım, yalan dünyada yaşadıklarım gerçek dünyada benim kefaretim olsun inşallah. Tüm hastalarımızın.
Tüm hastalarımızın kefareti olsun inşallah gerçek dünyada. Sizlerin de vay haline bu yorum o kişilere. Kesinlikle benim takipçilerime değil. Benim takipçilerim çok değerli, saygıdeğer kişiler. Ki Rabbim bana öyle kişileri takipçi olarak gönderdi, ablalarım olarak gönderdi. Çünkü birçok kanallarda birçok takipçiler var, görüyorum, duyuyorum. Ama benim takipçilerim çok farklı. Çok farklı. Hepinizden Allah razı olsun. Daha fazla uzatmak istemiyorum ve, ve bu videoyu hemen yayınlayacağım. En sonunda da söylediğim gibi o kişiyi, ismini de söylemek istemiyorum. O kişiyi ya da söyleyeyim. Ee, Çiçek'ti sanırsam. Çiçek diye bir ismi vardı. Bilmiyorum şu an. O kişiyi ben Allah'a havale ediyorum. Seni Allah'a havale ediyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın. Benimle dalga geçiyorsun, alay ediyorsun. Alay edilecek hiçbir konu yok. Burada dalga geçilecek hiçbir şey yok. Seni Allah'a havale ediyorum. Hadi. Yoluna git ve bir daha benim videolarımı gelip izleme ve yorumda yapma. Sana ihtiyacım yok. Böyle arkadaşlar, sizlerden tekrardan özür dilerim. Kusura bakmayın ama beni de anlayın. Ben kendi takipçilerime söylüyorum. Ablalarıma söylüyorum, bacılarıma söylüyorum. Lütfen beni de anlayın arkadaşlar. Çünkü bu videoyu yapmak zorundaydım. Bunu ben bir, iki, üç hep sakladım. Yorumlar geldi ama ben size paylaşmadım. Ama artık paylaşmak istiyorum ki bir daha gelmesinler ve e, hani ben oraya yorum olarak yazıyorum ama bana şey diyorlar, hani siliyorum, engelliyorum. Tekrardan başka bir hesapla gelip beni neden engelledin? Bak ben yeni hesap açamaz mıyım gibi gibi yorumlar yapıp tekrardan insanları gıcık ediyorlar, dalga geçiyorlar aziz mübarek üç aylarımızda. O yüzden ben de bu videoyu yapmak istedim arkadaşlar. Beni de anlayın. Cidden böyle. Ben fazla uzatmayayım. Kendi takipçilerimi Allah'a emanet ediyorum. Diğer kişileri de Allah'a havale ediyorum. Benimle dalga, dalga geçen kişileri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.